Canlandırma yapılıyormuş burada. Buradan da ikonları tıklayarak kendiniz istediğiniz konuda bilgi alabiliyorsunuz. Size istediğiniz konuyla ilgili bilgiler veriliyor. Türkçe olarak. Canlandırmada bu bölüm var. Bir bu bölüm var. Bir de bu bölüm var. 3 bölüm var. Girişte müze kart ya da bilet aldıktan sonra bu şekilde bir yürüme alanı var. Bu yürüme alanından yürüyerekten Göbekli Tepe'ye gidiyoruz. Şöyle bir fotoğrafını çek. Hadi çabuk çabuk çabuk. Evet, burada bilet kontrolü yapıldıktan sonra servis alanına geçiliyor. Gezme alanına. Evet. Göbekli Tepe'nin Ziyaret amacıyla Doğuş tarafından sponsor ediliyor. Kültür Bakanlığı ile ortak bir çalışma. Böyle bir servis aracına biniyorsunuz. Ondan sonra servis aracıyla birlikte gezi alanına gidiliyor. 2 kilometre servis araçlarıyla buraya kadar geliyoruz. Burada iniyoruz. İndikten sonra ziyaret alanına doğru tarihin sıfır noktasına gidiyoruz. Tarihin sıfır noktası.
Kendininkini mi? Tamam, söyleyeyim mi? Yazayım.
Araçla geldikten sonra iniyoruz. Yürüyerekten ziyaret alanına çıkılıyor.
Niye bozmuşlar burayı?
Evet. Tarihin sıfır noktası Göbeklitepe.
Diyelim ki sen hani oradan küçük bir taş aldın ya. Diyelim ki sen şu P harfli yapılardan birini alsan.
Her şeyi çekiyorum.
Gel şu tarafa yeşil.
Çok küçük değil mi ya?
Bu sadece herhalde kazılan bölümü. Evet, şu anda çalışmalar devam ediyor. Gördüğünüz gibi numuneler, küçük taşların bazıları poşetlere alınmış. Demek ki onlar özel taşlar. Evet, şu ağaçla tuttukları şeyin kenarlarını temizlemişler. Herhalde o fırçayla temizlendi.
Tarihin sıfır noktası Göbeklitepe. Tarımın ilk doğduğu yer. Bilim adamları o şekilde tarif ediyorlar.
Ben de anlamıyorum. Taş yığını.
Tarihin sıfır noktası. Burayı bir taş yığını olarak görmeyelim. Bura tarihin sıfır noktası. Manzarası da güzel. Dünyaca kabul edilmiş. Urfa'ya aşağı yukarı 15-16 kilometre uzaklıkta. 36 lira giriş ücreti. Evet, şuradan bir manzara görelim. Evet. Göbeklitepe'nin manzarası. Urfa Ovası gibi desek yanlış olur mu bilmiyorum. Urfa bu tarafta. Burada mezarlar var. Zeytin ağaçları. Manzarası güzel.
Bir tur atalım. Tamam. Evet. Göbeklitepe'den ayrılıyoruz. Manzara bu şekilde. Güneşten pek gözükmüyor. Geniş bir alandan belli bir kısmı kazılmış. Şuradaki servis araçlarıyla 2 kilometre geliyorsunuz. Şu ileriden bilmiyorum gözüküyor ama oradan da biletler alıyorsunuz. Bu şekilde bir ziyaret yeri. Göbeklitepe ziyaretimiz sona erdi. Yavaş yavaş gidiyoruz. Tarihin sıfır noktasını gezmiş olduk. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Tarihin doğuşu burada.
Ay bak burası sevmiş. Gölgede serin, güneşte sıcak. Video mu çekiyor?
Evet.